Hocasına gelmiş talebesi, hocam Allah'ın kuldan razı olduğunu kul bilebilir mi? Hoca demiş git lan demiş, öyle şey olur mu? Nereden bilecek? Ben bilirim hocam demiş. Nasıl? Eğer ben Allah'tan razıysam otomatik olarak Allah benden razıdır. Radiyallahu anhum, Allah onlardan razı oldu. Ve raduan, ve onlar da ondan sonra Allah'tan razı oldular. Ben Allah'tan razıysam demek ki Rabbim benden razıdır. Doğru söyledin demiş. Şimdi hocam ben Allah'tan razı mıyım bilmiyorum. Düşündüğüm zaman değilim. Allah benden razı mı? Aynı cevap. Kendi sorunun kendi cevabını verirsin. Sen Allah'tan razı mısın? Değilim. O zaman o da senden razı değil. O zaman elinizdeki imkanlarınıza, elinizdeki nimetlere sımsıkı sarılın ve buna gece gündüz şükredin. Başka bir şey değil. İnsan edebini bilecek, haddini bilecek. Şükredin ya. Bırakın bir tanesinin elinizden alınmasını, bir tanesinin tırnağına bir zarar gelse ne hale geliyorsunuz? Bir şükretmek lazım yani. Arkadaş, adam olmak için o alnın o secdeye değecek. Allah senin adamlığını secdede görecek. Ne diyor Rabbimiz? Secde et ve yaklaş. Allah'a yaklaşmak mı istiyorsun? Yolu secdeden geçer. Başka bir şey yok. Secde et ve yaklaş. Secde et de yaklaş. Secde ederek yaklaş. Secde etmeden yaklaşamazsın demek. Ha o bize zaten yakın. O bize şah damarımızdan da yakın. Biz ona ne kadar yakınız? Sizi yaratan Rabbinize kulluk edin. Öyle rastgele birisine değil. Sizi yaratan Rabbinize kulluk edin. O kadar üzerinde hakkı var. Üzerinizde o kadar hakkı var. Yarattı, var etti, yokluktan varlığa getirdi. Beden verdi, ruh verdi. Ona kulluk edin. Ve Rabbimiz insanlara kendi nimetlerini ufak yollu hafiften hafiften anlatır. Öyle Allah ki اَلَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْاَرْضَ firaşen, yeryüzünü size yatak yaptı. Yaydı, döşedi. وَالسَّمَاءَ بِنَاءً, göğü de size çatı yaptı. Bina yaptı. Ve enzele mines semâi mâe, gökten size su indirdi.
فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. O suyla yeryüzünden sizin için değişik değişik rızıklar verdi. Böyle bir Rabbiniz. Hani ya, haşa, Allah'ım yarattın bizi, attın bir düze. Ne sana kulluk? Haşa haşa. Yani Rabbimiz diyor ki sizi yarattı. Yaşayacağınız yeri yaptı. Barınacağınız yeri yaptı. İhtiyacınız olan suyu verdi. Her türlü rızkı verdi. Kulluk edin be. Bunun Türkçesi bu. Razı olun be. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile Allah'a eşler koşmayın. Bile bile Allah'a Allah kadar sevdiğiniz dostlar edinmeyin. Allah'a eşler, ortaklar koşmayın. Endat kelimesi e, gönülden bağlanılan dost demek. Ama Allah gibi sevilen anlamında. Allah kadar sevilen. Hiçbir şeyi Allah'tan çok sevmeyin. Hiçbir şeyi Allah'tan fazla razı etmeye çalışmayın. Razı etmeye çalışacağınız tek varlık Rabbimiz olsun. İnsanı mı? Razı edemezsin. İnsanı razı edemezsin. Vazifelerini yap, geri kalanını bırak. Babasın, çocuklarına yapman gereken nedir? Standarttır. Yap, geri kalanını bırak. Razı edemezsin. Razı etmeye çalıştığın sürece razı edemezsin. Koca mısın? Hanımına karşı yapman gereken neler? Barınması, giyinmesi meşru yollardan. Yap, geri kalanını bırak. Efendim ben her dediğini yerine getirirsem acaba benden memnun olur mu? Yemin ediyorum olmaz. İnsan olmaz. Hiçbir insan hiçbir şekilde memnun olmaz, razı olmaz. Öyleyse evliler için söylüyorum, ev reisleri için. Allah'ı razı etmeye çalışın. Allah rızası için yapın ne yapacaksanız. Eğer öyle yaparsanız Rabbimiz onların gönüllerini razı eder. Sizden de kendisinden de. Bismillah. Ve in kuntum fi raybim, eğer ki siz şüphe ediyorsanız mimma nezzelna ala abdina, kulumuz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirmiş olduğumuz bu kitaptan şüphe ediyorsanız, acaba gerçekten bu kitabı Allah mı indirdi yoksa Hazreti Muhammed mi uydurdu diye aklınızda böyle bir şüphe varsa fettu bi suretin min mislihi, ona benzer Kur'an-ı Kerim'deki içinde yüz on dört sureden bir tane surenin benzerini getirin. Getirin.
Ortaklarınızı ved'u şühedâekum, yardımcılarınızı da çağırın. Kimi çağıracaksanız bütün bilim adamlarını toplayın, edebiyatçıları, ustalarını, dil, dil ustalarını, uzmanlarınızı çağırın. Hepsiniz bir araya gelin. Burada yüz on dört sureden bir tanesinin benzerini yapın getirin. Allah'tan başka tüm yardımcılarınızı çağırın. Eğer doğru sözlü iseniz. Fe in lem tefalu, eğer yapamazsanız, velen tefalu, zaten yapamayacaksınız. O zaman fettegun naralleti, ateşten sakının. Öyle bir ateş, ve guduhen nasu vel hicare, o ateşin yakıtı insanlar ve taşlardır. Uiddet lil kafirin, inkar edenler için hazırlanmıştır. Muhterem kardeşler, hani bu ayeti kerime bakın sanki surenin başına dönüyor. Zalikel kitabu la raybe fih dedi ya. Bu, bu kitap öyle bir kitaptır, içinde hiçbir şüphe tereddüt yoktur. Tereddüt edeceğiniz hiçbir konu yoktur dedi ya. Burada da diyor ki eğer tereddüt ediyorsanız hala diyor ben bak bu kadar size insanı anlattım diyor, Rabbinizi tanıttım. Hala tereddütünüz varsa diyor, acaba diyorsanız buyurun Hodri meydan bir tane de hani Hazreti Muhammed uydurdu diyorsunuz ya, sen de gel ortaklarını da çağır, herkes de çağır, topla. Sen de bir tane bunun yüz on dört suresini geçtik, bir tane suresini bir benzerini ortaya koy bakalım. Eğer yapabiliyorsan tamam haklısın, bir şey demeyelim ama yapamıyorsun, yapamayacaksın da o zaman da ateşten kork, kafirliğini bil. Kafirlikten çekin demek. İnkarcı olma demek. O zaman yanarsın demek. Rabbimiz güzel güzel anlatır. Tehdit de eder. Tehdit eder. Niye? Ya Rabbi, ahirette geldiği zaman insanlar, Ya Rabbi sen bize cehennem diye bir şeyden bahsetmemiştin hiç. Bahsetmiş olsaydın eğer biz de bu cehennemden sakınmak için elimizden geleni yapardık. Sen bize hiç cehennem diye bir şey bahsetmedin ki. Tamam iyilik güzellik anlattın ama cehennemi söylemedin bize. Biz nereden bilelim burada cehennem olduğunu? Sen bize bildirmedin diyemeyesiniz diye Allah cehennemi anlatır. Detaylı detaylı anlatır hem de en ince ayrıntısına kadar anlatır. Ve Türkçesi şöyle söyler Rabbimiz. Ben bütün bunları size söyledim. فَاَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَزَّا. Ben sizi çılgınca yanan bir ateşle uyardım. Ayettir bu. فَاَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَزَّا. Uyardım diyor Rabbimiz. لَا يَصْلَاهَا اِلَّا الْاَشْقَى. Şaki olan, azgın olandan başkası da girmez o ateşe. Eşkıyadan başkası yani girmez. Eşkıya şakiler demek, azgınlar demek. Rabbimiz muhafaza buyursun. Ey insanlar! Sizi yaratan Rabbinize kulluk edin.
Böylece korunabilirsiniz. Rabbimizin deyişindeki merhameti, şefkati seziyorsunuz değil mi? Ey insanlar! Bütün insanlara geçerli bu. Sizi yaratan Rabbinize kulluk edin. Başka kimseye değil. Lillahi Teala'l Fatiha.